Bütün amacımız burada halkımıza, milletimize, ülkemize, bölgemize yönelik güzellikler üretmek. Biz üniversite olarak 6 yıldır bunun çırpınışı içerisindeyiz. Hep olumlu olan her şeyin yanında olduk, destekçisi olduk, önderliğini yaptık, başını çektik. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Pozitif anlamda, yapıcı anlamda her şeyin içinde varız. <laughs> Bu anlamda da diyorum, medya ile ilgili de bu tür yapılacak ne varsa ondan çok emin olun, biz onun başını da çekeriz, yanında da oluruz. Neresinde olmamız gerekirse orada da oluruz. Bu çalışmanın içerisinde de oluruz. Yeter ki pozitif anlamda bir şeylere vesile olabilelim. Yurt binası için bizim tabii tam içinde, hatta şeye doğru belki eğitim kompleksi dediğimiz bölüm içerisinde bir yurt şeyimiz var, planımız var. Gerçek spor 100 dönüm yer verdik.
100 dönüm yer verdi.
Onun şeysi de tamamlandı. Olursa yani öğrenci kalmasının ötesinde bizim artık eğitim mekanları açısından çok fazla öğrenci sayımız arttığı için 12 binden 32 bine çıktı. O nedenle çok ciddi artık sıkışmalarımız oldu ki yeni binalarımız olmasına rağmen, ikinci öğretime başlamamıza rağmen. Ama biz yukarılardan sürekli taleplerimizi <laughs> bitirmiyoruz, istiyoruz. Çok şükür onlar da bize hep bugüne kadar gerçekten hem bölge olarak hem üniversite olarak bizlere hep çok olumlu, çok yapıcı davrandılar. Çok cömert davrandılar. Biz tabii teşekkür borçluyuz bu konuda da.
Kapalı alanı 400 bin metrekareden 600 bin metrekareye çıkıyor hocam mesela.
Evet, bakın fiili alanımız şey olarak kapalı alanımız 400 bin metrekareden biz geldikten sonra 600 bin metrekareye çıkmış.
Kapalı. 200 bin metre. İkinci öğretim için.
İçin sürekli hem yazılarımızı yazıyoruz hem görüşüyoruz. Yani yakın evvelki gün tekrardan bu konuda görüştük. İnşallah çok da bir sıkıntı olmayacak orada diye düşünüyoruz. Aslında bize ait direkt değil, Yurtkur'a ait ama Yurtkur'muş, şuymuş, buymuş hepsi bizim öğrencimiz sonuçta tabii. Tabii yani biz orası bizim öğrencimiz. Hatta orada geçenlerde sanıyorum bir kendi yönetimleriyle ilgili bazı talepleri varmış. Onu bile biz araya giriyoruz. <laughs> Sonuçta bizim öğrencimiz. Kendi yönetimlerine aman öğrencilerimizi dinleyin, sizinle ilgili bazı talepleri varmış diyoruz. Yani bizim için aslında sadece öğrencilerimiz değil, halkımızın da bütün sorunları bizim sorunlarımız. Biz öyle oluyor ki biliyorsunuz uluslararası, ulusal düzeyde çok kıymetli şeyleri konferans için alanında bilim adamı ya da işte sanatsal alanda herhangi bir ustayı getirdiğimizde eğer kabul edebilirse, eğer vakti müsaitse rica ediyoruz. Ertesi günde kalıp bir de Şeylerden, tüm milli eğitimin lise, ortaokul öğrencilerine de servislerimizi gönderiyoruz. İkinci günde onlar için ayrı bir şeyin tekrarını yapıyoruz. Yani bizim için sadece üniversite öğrencilerimiz değil, halka zaten açık. Bütün şeylerimiz sadece bu hastane mekanı değil, konferans salonlarımız hepsi açık. Yani tabii tabii. Yani özellikle lise öğrencilerimizi çevre ilçelerden, illerden dahil olmak üzere Milli Eğitim'in okul okul öğrencileri geliyor. Bizler onları gezdiriyoruz. İşte güzel bazen derslere giriyorlar, bazen bir aktiviteye katılıyorlar. Şöyle öyle de beraber bir yemek yiyorlar ve ondan sonra tekrardan gidiyorlar. Bir ilave var herhalde Sabri Hocam.
Bir de mesela Fen Fakültemiz binası içerisinde birçok laboratuvarımız var.
Evet.
Biz bize bu sene başında Milli Eğitim
Üniversite halkla iç içe. Hem üniversite orada, bakın geldiğimizin ilk 6 ayında Hüseyin Ali Mutlu Valimiz hatta bizim projemizi çok beğendi. Hocam ortak olalım dedi. Bilgilerimizi Diyarbakır'la paylaşalım projesi başlattık. 120 konferans 6 ay içerisinde kurumlara yazıldı. Hangi alanda üniversitemizden hocalarımızın gelip sizin kurumunuzda bizzat vermenizi isterseniz ihtiyacınız olduğu hangi alandır, hangi konudur? Bize konu belirleyin dedik ve 120 alan bu cezaevinden işte bilmem en aklınıza gelmeyecek kuruma varıncaya kadar bu yapıldı ve bu hep devam etti ve Diyarbakır'ın her taşında üniversitenin emeği vardır. Bu gerek restorasyonlarında, gerek işte her etkinliğinde, fuarlarında, her şeyinde emeği vardır. Ama biz hani çok şovvari yapmıyoruz bizi. Benim bir yapım vardır, ben sessiz sedasız iş yaparım. Benim için türbünlere oynamak değil, işin yapılması asıldır. Bir iş yaptığımda bunun artısı nedir, eksisi nedir? Ha, bu beni çok lanse edecek, reklamı yapacak, hiç benim için o önemli değildir. Benim için işin gerçeği önemlidir. Biz hep bundan yana olduk. Bunu yapıyoruz, yapmaya da devam ediyoruz. Ve bir başka şey var. Mesela sürekli eğitim merkezi kuruldu. Sürekli eğitim merkezi 7'den 77'ye her alanda, bu kurumsal bazda olabilir, bu kişisel taleplerin birikimiyle olabilir. O alanda kurslar açıyoruz. Bu kargodan tutun da, değil mi?
Evet.
Şimdi reklama girmesin, <laughs> çok meşhur kargo şirketlerinden tutun da onlar bizden gelip bu kursu aldılar. Halktan gelen talepler ya da öğrencilerden, ilkokul öğrencilerden gelen taleplere varıncaya kadar çeşitli alanlarda kurslarımız var. Hala da sizden aracıyla duyurmuş olalım. Hangi alanda kurs istiyorsanız gelen talepler doğrultusunda bu alanlarda kurslar açılıyor. Bu ayrı bir iç içe olmaktır. Bir ayrı iç içe olmak şudur. Bizler özellikle üniversite olarak en başta söylediğimiz bir şey vardı. Hepinizin bana ilettiği bir şey vardı. Hastane olarak hastalık en önemli şeydir. Tamamen kopuktu. Şu an sadece bölge değil, komşu ülkeler ve batıdan gelenlerle tamamen iç içe. Bir başka şey, bizler öğrencilerimiz de halkın içerisindeyiz. Öğrencilerimiz toplumsal sorumluluk projeleri kapsamında Bizzat çeşitli kurumlarda gidip iç içe oluyorlar. Onlara el uzatıyorlar. Bu çocuk esirgemeden tutun da bir köy okuluna varıncaya kadar, Erzincan'a yardım götürmeye varıncaya kadar çok çeşitli alanlarda iç içeler. Ha bir başka şeyle daha iç içeler, kulüp faaliyetleriyle öğrencilerimiz iç içeler. Ben her zaman şu çağrıyı yaptım, yine yapıyorum. Medyaya da bunu biraz önce söyledim ama tüm kurumlarla biz el ele vererek hedefimiz aynı. Şu bölgemize, halkımıza, ülkemize güzellikler sunabilmek, buradaki potansiyeli daha da arttırabilmek. Özellikle turizm açısından mesela, turizme yönelik olarak biliyorsunuz başta valilik olmak üzere kurumlarla çok güzel işbirlikleriyle şu an Diyarbakır artık farklı tanınır oldu. Bizim 6 yıl önce ilk biz söylediğimizde insanlar yok canım yani böyle bir şey var mıymış? Diyarbakır böyle miymiş diye Diyarbakır'ın dahi bilmediği şeyleri biz ta Ankara'lara, yurt dışlarına çok yere taşıdık ve şu an Diyarbakır daha farklı bilinir oldu. Ama tabii bu farklı bilinirliği daha da bizim arttırmamız gerekiyor.